Lefkoşa Atatürk Stadı'ndayız. Değerli spor severler, değerli Bayrak Radyo Televizyon izleyicileri, futbol şöleni devam ediyor. Miracle Değirmenlik Doğa Türk Birliği karşılaşması sonrasında haftanın kapanış karşılaşması on sekizinci hafta Aksa Süper Lig Süleyman Göktaş sezonunda on sekizinci haftada China Bazaar Gençlik Gücü Esentepe karşı karşıya gelecek. Hazırlıklar tamamlandı, ısınmalar bitti. Soyunma odalarında hakemler ve takımlar birazdan sahaya çıkacak. Kadrolar hazır, kadroları aktaralım. Fehim Dayı karşılaşmanın hakemi Halil Erdem Canaloğlu, Yalçın Kabacıklı yardımcılar Hüseyin Eyüpler dördüncü hakem China Bazaar Gençlik Gücü, kalede Kemal Balbal var, Umar Cuf, Yannik, Mustafa Kemal Atlar, Mustafa Sakallı, Hasan Akkuyu, Çağrı Kral takım kaptanı Muhammed Hasan Çirkin, Ahmet Sönmez, İbrahim Karadal, Ali, China Bazaar Gençlik Gücü'nün on biri, Esentepe, kalede Ahmet Vatanseven, Ada Arıkan Uğurcan, Devrim Güneş, Emre Mutlu takım kaptanı, Sander Edson, Ali Avcısoyu, Salih Koral, Lukman, Benjamin Bleyli ve Enyoke. Esentepe takımının on biri. China Bazaar Gençlik Esentepe karşılaşması birazdan başlayacak. Lukman topun başında, düdük çaldı, karşılaşma başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Pas yine içeriye, yine soldan yüklenme. Geriye pas, ceza içerisi, gol pozisyonu, vuruş. Top üstten dışarıda. Esentepe geldi, etkili geldi. China Bazaar Gençlik Gücü gelmeye çalışıyor. Ceza alanı içerisi, savunma sonunda ayak koydu. Atak devam edecek mi? Kaptan izin vermedi Emre Mutlu. Atak devam ediyor. Yannik ama sonuç gelmedi. Köşe vuruşu. China Bazaar Gençlik Gücü. Kale alanı Ahmet Vatansever risk yapmadı, yumruklattı. Atak devam ediyor. Ali Öztürk penaltı beklentisi var, oyun devam ediyor. Elle oynama beklentisi devam dedi Fehim Dayı.
Yani orada el kapalı, evet bir ele çarpma var ama yeni kurallarda bu pozisyon izleyicimiz de burada en azından e, ders verme, öğretme niteliğinde olsun söylediklerimiz.
Kapalı. Aynen.
Bu tip pozisyonlar artık penaltı değil. Bu tip pozisyonlar artık penaltı düdüğü çalınmıyor.
İçeriye Mustafa Kemal baktı. Ara pas. Ali Öztürk'ün olduğu nokta seke top. Omar Cif ceza alanı yerde kaldı, penaltı. Penaltı, penaltı. Dakika otuz. Omar Cif yerde kaldı, penaltı. China Bazaar Gençlik Gücü penaltı kullanacak. Öne geçme şansı yakaladı Fehim Dayı. Kaleci Ahmet Vatansever'i uyardı.
Düdük çaldı. Omar Diouf. Omar Diouf ve gol! Omar Diouf. China Bazaar Gençlik Gücü bir sıfır önde, dakika otuz bir. Bielu sağ taraf Uğurcan top istiyor, Ali Avcısoy'u aldı. Ali Avcısoy baktı ceza alanına. Ali içeri orta kafa vurdu, gol! Emre Mutlu top ağlarda gol. Esentepe golü buldu. Dakika kırk.
Ne dedik az önce? Kanada inmek zorundadır Esentepe. Ya kanada inecek ya gençlik gücünü önde yakalayıp arkasına sarkacak.
Çağrı tacı kullanacak. Geriye doğru kullandı. Yannick topla buluştu. Kapandı önü. Sıyrıldı rakibinden. Yannick top dışarıda. Sert vurdu. Sert vurdu ama top yandan dışarıya gitti. Son düdük geldi. Fehim Dayı ilk devreyi bitiriyor. Karşılıklı birer gol var. otuz birinci dakika penaltı. Umar Diouf golü kaydetmişti. China Bazaar Gençlik Gücü bir sıfır öne geçmişti ama kırkta Kaptan Emre Mutlu'nun golü. bir birlik eşitlik ilk devrede. İkinci devre için hazırlıklar tamam. Lefkoşa Atatürk Stadı'nda. İkinci devre başladı. Fehim Dayı'nın düdüğüyle Lefkoşa Atatürk Stadı'nda China Bazaar Gençlik Gücü Esentepe karşılaşması. Bir birlik eşitlik ilk devrede, karşılıklı birer gol. Ceza alanına baktı. Çağrı Kral düdük çaldı. Penaltı noktası, gol pozisyonu, vuruş, gol! Gol, gol, gol! China Bazaar Gençlik Gücü iki bir öne geçti. Dakika kırk dokuz İbrahim Karadal.
İnerek yapılacak ortalar, duran toplar bu şekilde şu anda kullanacakları gibi.
Serbest vuruş. Kale alan içerisi. Kaleci boşta kalan top. Son anda savunma. Bir penaltı beklentisi de var. Hayır diyor, devam, devam.
Yönü güçlü bir oyuncu bekliyorum ben. Yani
Isınan futbolcular var tabii orada. Şimdi ceza alanına orta. Uzak kale direği, top süratli. Omar Diouf, Hasan Akkuyu, şut pozisyonu, gol pozisyonu, vuruş, top üstten dışarıda. Hasan Akkuyu sert vurdu, iyi sıyrıldı ama sonrasında top üstten dışarıya gitti. Şimdi Ali Uysal topla süratli. Ali Uysal geliyor. Mustafa Kemal Frank karşısında. Mustafa Kemal gidebilecek mi Arif'in olduğu nokta? Ali Uysal şut pozisyonu. Arif, Arif kaleci yumrukladı Ahmet Vatanseven.
tam sevdiği pozisyon.
Daha sert vurabilirdi, vuramadı. China Bazaar Gençlik Gücü'nde oyuna girdi. doksan artı birdeyiz. En az altı dakika daha oynanacak. Karşılaşma iki bir önde China Bazaar Gençlik Gücü. Omar Diouf penaltıdan ve İbrahim Karadal'ın golleri. Ceza alanı içerisi seken top son anda Yannick. Boşta kaldı. Sert vuruş kaleci Kemal.
Mahmut Yumuşak, son düdük geldi. Karşılaşma bitti. Karşılaşma bitti. China Bazaar Gençlik Gücü iki bir kazanıyor. Umarcı penaltı ve İbrahim Karadal'ın golleri. Emre Mutlu Esentepe adına tek golü atan isim.